Samsun'un Çarşamba ilçesinde yaşayan vatandaşlar Çarşamba Belediye Başkanı Halit Doğan'ın yapmış olduğu hizmetleri değerlendirip kendisine on üzerinden puan verdi.
Bir şey daha olmadı. Dur bakalım onu besbelli. Neyse artık beş, on böyle bir şeyler işte var.
Allah razı olsun, memnunum ben yani. En azından yani garibanlara sahip çıkıyorlar. Ya onun üzerinden on veririm. Ben nereden vereceğim yani, olmayan eksik olan e, gelecek puanı veremez.
Şu durumda hiç memnun değilim. Hiç memnun değilim. Neden? Kukla gibi oturuyor. Ne yaptı? Göstersin, şunu yaptım diye söylesin. Sıfır veririm.
Ben memnun değilim. Buraya millet orada taşın üstünde oturuyor. Çöpün ha burada bezekte çöpün içinde oturuyor. Başka bir şeyim yok. Ben sıfır veriyorum.
Daha bir sene oldu. Ee, bir bakalım az daha yürüsün de öyle değerlendirir. Beş.
Ya şu an daha yeni geldi yani, öyle bir fazla bir şeyleri yok. Ya tabii ki güzel insan, mütevazi insan yani. Ama hizmet derseniz yapılacak bir şey kalmadı Çarşamba'ya. Hepsini geriden tabii on veririm kişiliğine.
Hiç değilim. Neden? Nereye yapıldıysa Hüseyin Dündar'ın zamanında yapıldı. Şu an hiçbir hareketlilik göremiyorum. Sıfır veririm.
Çarşamba Belediye Başkanı'ndan gerçekten memnunuz. Şu anda diyor işte şeker fabrikasını açacağım, tekstil şey kuracağım diyor. Şu anda gerçekten Halit Doğan'dan memnunuz. Puan vermeye onda on veririm ben yani. Eğer ki böyle devam ederse onda on veririm. Çok da memnunuz yani.
Şu an başkanımız bu dönem seçildi, genç bir başkan. Ama şu an yani faaliyetleri çok iyi gidiyor. Yani yaptığı şeyler de görünüyor. Mesela en başta görünen köprümüz bayağı güzel. Ee, temizliğe de çok önem veriyorlar. Gayet her yer çok temiz. Ee, çarşamba gitgide büyüyor tabii. Sağ solu ırmak kenarları ileriye kadar gelişmekte olup gayet güzel yönetiyor yani. on üzerinden dokuz veririm.
Vallahi şu ana kadar ben bir şey, şey yapmadım ama hiç şey etmedim yani. Bir fayda görmüyor, bir şey yaptığı yok. Hüseyin Dündar ondan iyiydi yani, her şeyi yapıyordu. Bu bir tek bir ayakkabı heykeli koydu, başka bir şey yapmadı. Yine beş puan verirdim yine ya.